Hocam gece yeme alışkanlığı uyku düzenini etkileyecek bir şey mi?
Elbette ki gece yeme alışkanlığı hele de bir alışkanlık haline gelmişse, yani bir rutine dönüşmüşse bu kişiler ne yapıyorlar?
Eyvah.
Bir, zaten melatonin o yoğun salgılanacağı 10.30'la akşam 22.30'la akşam gece işte 2.30-3 arasındaki saatini çok ciddi bir şekilde kaçırıyorlarsa bunlarda çok ciddi uyku, sosyal uykusuzluk başlayacaktır. Yani sabaha doğru kayan veyahut da işte sabah yorgun kalkan bir kişiye dönüşecektir. Aynı zamanda yani gece bizim dinlenmemiz için verilmiş bir süredir. Yani gece aslında yatmaya 2-3 saat kala bu kişi nedir? Yememesi lazım. Ama kalkıyor yiyorsa o zaman bütün bağırsak sistemini çalıştırmaya başlıyor. Bu kişiler çok ciddi reflü problemiyle veyahut da mide problemiyle karşı karşıya kalıyorlar. Aynı zamanda bu kişilerde nedir? Şeker oynaması ne yapacaktır? İnsülin dengesini bozarak yani bu kişiler yavaş yavaş hem romatizmalarını hem alevlenmelerini tetikleyecek bir altyapı hazırlamaktadırlar.
Değişecek tabii.
Onun için bu kişilere ne tavsiye edilebilir? Yasaktır cümlesi yanlıştır. Çünkü yasak desen de kardeşim ben yemek istiyorum diyor gece. O zaman böyle yaklaşmak doğru değildir bu kişilere. Bunlara haftada bir gün veya iki gün seçmelerini tercih ediyoruz. O gün haftada bir gün, iki gün, o gün yoğurda bir şeyler koyup yemesini istiyoruz. Saat 8'de, 9'da veyahut da işte yulaf ezmesiyle bir karışım yapıp yemelerini isteriz. Veyahut da işte bir bardak belki de ayranlı içmesini isteyebiliriz. Veyahut da buna benzer daha hafif haftada bir gün tercih etmesini istiyoruz. Bunu başaran bir kişiye sonra bunu 2 veya 3 güne çıkarırsa gece yemeler yavaş yavaş toparlayacaktır. Ve özellikle de unutmayın, bizim gün içerisinde şekerimizin düştüğü saatler vardır. İşte biz onu hep böyle şey tarif ederiz. İşçiler sabah 10.30'da çay poğaça yemek isterler. İşte ona hep işçi çay saati derim ben. Sonra bir de 5 civarında hani bizim meşhur İngiliz çay saati var.
Güzel. 5 çayımız var.
Bir de bizim Türk çay saati var. Akşam 8, 9, 10'da.
Yemek sonrası.
8, 9'da. Onun için de o işçi çay saatinde, İngiliz çay saatinde, Türk çay saatinde bir tane hurma tüketmeleri ondan o şeker dengelerini sağlar ve o kişiyi o gece yemelerine karşı tedbir olur.
Dengeli.
Bu da bize uzun vadede romatizmaya karşı veyahut da işte kronik ağrılara karşı tedbir olmuş olur.
Güzel.